Cuma ezanından sonra alışveriş yapmak dört mezhebin ittifakıyla haramdır biliyorsunuz. Ayetle sabit. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cumuati fes'av ila zikrillah ve zerul bey'. Ey iman edenler, cuma günü ezan okunduğu vakit Allah'ı subhanehu ve teala anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Peki internet alışveriş, internet üzerinden alışveriş yapmak da bu yasağa dahil midir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Cumhur ulema internet üzerinden dahi alışveriş yapmanın haram olduğu görüşündeyken alimlerin azınlık bir kısmı ise internet üzerinden alışveriş yapmanın caiz olduğu, bu yasağa dahil olmadığı. Çünkü burada kişiyi meşgul etmediği, internet üzerinden alışveriş yapmanın birkaç tuşa basıyor. Kişiyi meşgul etmediğinden ötürü cumadan meş, e, cumadan onu meşgul etmediğinden ötürü caiz olduğu görüşündeler. Racih olan görüş tabii ki de cumhurun görüşüdür. Şeriatta, fıkıhta şu kaideyi unutmayın. Allah subhanehu ve teala bir şeyi haram kılıyorsa onun bütün türevlerini haram kılar. Öyle alışveriş haramdır cuma ezanından sonra ama internetten üzeri, internet üzerinden alışveriş hariç, bu şeriata, Allah'ın sünnetine aykırıdır. Bu kaideyi unutmayın şeriatta, fıkıhta. Allah bir şeyi haram kılıyorsa onun bütün türevlerini haram kılar. Bir kısmını haram kılar, bir kısmını caiz. Hayır, bütün türevlerini haram kılar. O yüzden internet üzerinden alışveriş yapmak da cuma ezanından sonra alışveriş yapma haramına, yasağına dahildir cumhur ulemanın ittifakıyla. Peki İnternet sitesinden alışveriş yapmak. Kişinin mesela internet sitesi var. Oradan alışveriş yapanlar, o kişi günahkar olur mu bundan ötürü? Hayır, burada çünkü kişi kişi bizzat kendisi bu alışverişi yapmıyor. Müşteriler o siteden alışveriş, internetin o siteden alışveriş yapıyorlar. O direkt o kişiyle alışverişte bulunmuyorlar. O yüzden internet sitesi olan kişiler bu yasağa dahil değildirler. Çünkü kişi direkt kendisi ticaret yapmıyor. Burada internet sitesi üzerinden kişi, müşteriler alım satım yapıyorlar.